Maskeli Oyun Oynuyor kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Maskeli. Arkadaşlar bugün sizlerle değişik bir oyun oynayacağız Google'dan. Kork Arkadaşlar oyunumuzun ismi de Korku Labirenti. Hiç oynamış mısınız bilmiyorum arkadaşlar. Güzel bir şey. Oynamıştım ama kaç sene önce. Bir sene olmuştur arkadaşlar. Tamam. Bakalım. Kalbim kit kit atıyor. Allah Allah. Gene bir şey olmadı. Bakalım. Uf, her an çıkacak diye korkuyorum. Korktum arkadaşlar. Uf. Korktum arkadaşlar ya. Uf. Korku Labirenti oyun oynuyor. Oyun skora gidelim. Korkunç labirent oyunu oynamaya başla. Buradan oynayalım arkadaşlar. Uf. Bakalım. Tüh. Uf. Bakayım bu, bu sefer çıkmayacak ama bundan sonrakinde çıkacak. Ay. Arkadaşlar bugünkü oyunumuz bu kadardı. Facebook sayfamızı ve YouTube sayfamı YouTube Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de YouTube sayfam kanalımızı YouTube kanalımı abone YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.